Merhaba, değerli insanlar, konumuz, Prometheus Based izleme. Prometheus, hedef sistemlerden verileri belirli aralıklarla çeker. Bu, hedef sistemlerin Prometheus'a veri göndermesine gerek olmadığı anlamına gelir. Zaman serisi verileri. Prometheus, zaman serisi verileri toplar. Bu, verilerin bir zaman aralığında nasıl değiştiğini takip etmeyi kolaylaştırır. PromQL sorgu dili. Prometheus, metrikleri analiz etmek için PromQL sorgu dili kullanır. PromQL, metrikleri filtrelemek, gruplamak ve birleştirmek için kullanılabilir. Uyarıları. Prometheus, uyarılar oluşturmak için kullanılabilir. Uyarıları, metrikler belirli bir değeri aştığında veya belirli bir trendi takip ettiğinde tetiklemek için kullanılabilir. Prometheus, aşağıdaki avantajlara sahiptir. Esneklik. Prometheus, çeşitli sistemleri ve uygulamaları izlemek için kullanılabilir. Güç. Prometheus, gelişmiş izleme özellikleri sunar. Açık kaynak. Prometheus, açık kaynaklı bir yazılımdır. Prometheus, aşağıdaki dezavantajlara sahiptir. Karmaşıklık. Prometheus, karmaşık bir sistem olabilir. Öğrenme eğrisi. Prometheus'u öğrenmek zaman alabilir. Sonuç olarak Prometheus, güçlü ve esnek bir izleme sistemidir. Çeşitli sistemleri ve uygulamaları izlemek için kullanılabilir. Prometheus, sistem yöneticilerinin sistemlerinin ve uygulamalarının performansını, kullanılabilirliğini ve sağlığını izlemelerine yardımcı olabilir. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.